Kendi üzerimize çalışmadığımızda hayatı kaos olarak algılıyoruz ve direksiyona geçen sahte kişiliklerin fazla olması sebebiyle kişiliklerimizin hapishanesinde sürekli bir kaos halindeyiz. Geçmişte yaşadıklarımız ya da gelecek kaygısında tahayyül ettiklerimiz alt merkezlerimiz tarafından travma, sorun, hastalık, kaza ve benzeri gibi etiketlerle sanki hiç çözülmeyecekmiş gibi o olaya yapışmamıza vesile olabiliyor. Atölyemizde sıklıkla seyrettiğimiz filmlerden birisi olan Revolver filminde çok güzel bir replik vardır burayla ilgili. Sorunlar yoktur, durumlar vardır der. Biz sorunun ızdırap tarafına yapışıp kalıyoruz. Hatırlarsanız her durumun öğretici ve yıpratıcı tarafı vardı ve biz de bu yıpratıcı tarafa kendi üzerimizde çalışmadığımızda yapışıp kalıyorduk. Fakat geçmişimize bakalım. Demin söylediğim etiketlerden kaza, bela, hastalık, sıkıntı vesaire. Eğer öğrenme amaçlı bakarsak bu yaşadıklarımız muhakkak bize bir şeyler öğretiyor. Ya da karşılaştığımız kişiler de böyle. Eğer makinenin hoşlanıp hoşlanmadıkları çerçevesinde bakarsak, sahte kişiliklerimizin subjektif görüşleri çerçevesinde bakarsak o olaydan ya da kişiden herhangi bir şey öğrenmeyeceğiz. Yıpratıcı tarafa yapışacağız. Bu da sahte kişiliklerimizin anahtar deliği olarak söylediğim sınırlı bakış açısından bakmamızdan kaynaklı. Fakat kendi üzerimize çalışırsak yaşadığımız her durumun bize öğrettiği ve öğreteceği başka durumlar olduğunu da görebiliriz. Bu da bakış açımızı genişletmekle alakalı. Bu videoyu da Şems-i Tebrizi'nin bir sözüyle bitirmek istiyorum. Düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye dert etme. Nereden biliyorsun ki hayatın altının üstünden daha güzel olamayacağını?